Cümleten merhaba arkadaşlar. Bugün size iki haberim var. Biri iyi, biri kötü. İyi olan haber, Alanya'da araba bitiyor boyada. Oradan bana video geldi. Yapılma şeylerinden, aşamalarından birkaç ufak tefek görüntü var. Onları paylaşacağım birazdan. Kötü haberse arabayı <laughs> almaya gidemiyorum. Karantinayı Almanya kaldırmadığı için Almanya'da mahsur kaldım. Yani buradan oraya gidebiliyorum ama oradan buraya gelince 2 hafta evde kalmam lazım. Onun için de usta izin vermedi. Maalesef kaldık. Benim de moralim çok kötü bozuldu. Şimdi 2 hafta öyle hem iş yok, tatildeyim. Hem de Türkiye'ye gidemiyorum. Çaresiz bir şekildeyim. Size birazdan arabanın videosunu göndereceğim. Oradan kuzen çekti, yolladı sağ olsun. Arabanın takip ediyorlar ne olduğunu. En son
Resimleri çek de video.
Videoya çekiyorum ya.
İlk halin fotoğrafta var bende abi.
Aynen biliyorum, ben de gördüm ya ilk halini. Ha, ilk hal derken sana geldi ilk hali. He.
Hatta hep şey halindeydi. Bunun bagaj öbür tarafta abi.
Ne kadarlık işi var abi bunun?
Abi bunun 15 gün işi var burada. Ben de yani boya boya da.
15. Ha, benim kuzen gelecek çünkü buraya. <clears throat> Bu hafta falan gelir o.
Almanya'da mı gelecek?
Aha.
Açıldı mı abi?
Geliş açılmış da gidişte sıkıntı var işte.
İşte abi ilk halim şu halde geldim.
He. Aynen. Aynen.
İşte düzel diyoruz abi. Abi doldurduk, düzeldik, astar atacağız komple.
Evet, bakalım İlhan abimiz bugün ne yapıyor? Bugün de AMG yapalım. Polisin yakaladığı AMG'lerden. AMG görünümlü cl500 500'lük 8 silindir.
Sahtekarlardan.
Polis kontrolünde maalesef çamurluklarda, Radlauflarda yakalanmış. İlhan abi ne yaptı? İlhan abi Fahrwerk'i yani Airmatic'i düzelttin herhalde. Airmatic'i düzelttin. Başka ne yaptın abi?
İndirdik, aşağı indirdik.
Neyi aşağı indirdin?
Arabayı aşağı indirdik.
Arabayı aşağı.
Yatırdık yere diyor.
Buraları işte biraz içine çekti.
Çamurlukları dışarıya çıkarttık.
Çamurluklar açıldı biraz. Aynen. Şimdi davlumbazları takıyor. Jantlarda
Lastikler sürtmesin diye.
evet, burada da maşallah MI'nin 5000 euroluk jantları. Kaçlık? 22'lik mi abi bunlar?
21.
21'lik.
Sudan ucuz olur.
Aynen, tam Türk iş.
Zaten sahibi de Türk.
Sahibi de Türk zaten, aynen. Zaten Türk olduğu için biraz da sıkıntılı.
Onun için sıkıntı.
Aynen.
Karabaşları yakaladım, polisler affetmiyor.
Aynen öyle abi. Şuna baksana. Brutal. Bu da işte bildiğiniz gibi arkadaşlar çamurluğu açmak için kullanılıyor. Burayı takıyorsun ratnaveye. Çevirdikçe açıyor. Burada da bir türlü bitiremediğimiz İlhan abinin gözdesi, Lamborghini'si, oyuncağı.
Oyuncak ya, oyuncak. Öbür oyuncağım daha gelmedi, bekliyor.
<laughs> Öbür oyuncağının da gelsin de abi. Bunun problemi Cemalettin abinin dediği gibi tekerlek tutan. Tekerlek tutan mıydı? Direksiyon tutan.
Direksiyon.
<laughs> Direksiyon kutusunda yağ gelmiyor şeyden. Ufak bir sıkıntısı var.
Onu da ayarlarız ya.
Onu da ayarlanır. Tabii izin zamanı geliyor. Gene lastikler mastikler doldu buraya.
Daha izine çok var ya. İzin zamanında bitmesi lazım.
İzin zamanı bitecek de.
Niye beraber bir Antalya yapar geliriz ya.
Aynen abi. Antalya'da yapar geliriz. Bizim araba orada yatıyor. Böyle devam ediyor. Dur pim bitsin bir daha göstereyim size. Evet, muhtanı bitirdi. Buralar ayarlandı işte. Araba şimdi Airmatic'ten aşağıya indirilse bile bayağı bir mesafe bırakıldı. Yani aklınızda bulunsun, polis kontrolünde ilk buralar kontrol ediliyor. Tekerin sürttüğüne dair bir iz olsa bile yetiyor onlar için. Arabaya ceza yazmıyor. Değil mi İlhan abi? Tekerin çamurluğa sürttüğüne dair bir iz bile olsa polise yetiyor kontrol için.
İz.
İlhan abi bütün izleri kaybetti.
İzleri kaybettik. Kendini de kaybedelim.
Buradaki distans şaybe var. Onları da boyadı falan. Buraları rötuşladı içine çektikten sonra. Ve görülecek yani bir daha zaten. Deyip değmediği o zaman. Şimdi dışarı çıkacak araba. Orijinal egzozu mu takılacak abi, yoksa daha sessiz bir egzoz mu takılacak?
Efendim?
Orijinal egzoza mı çevireceksin?
Çok sessiz ya.
<laughs> Şimdi çıksın bakalım.
Hiç ses yok.
Hiç ses yok. Aslında fena da değil de işte biraz gıcık oldun mu polis oluyor. Evet.
Ne diyor?
Ne diyor? Evet, şimdi dışarıdaki büyüneye çıkacak araba. Dışarıdaki büyüne de egzozu değişecek.